Bir zamanlar hareketli bir yerleşim yerinin kenarında pek kimsenin uğramadığı, ağaçlar arasına gizlenmiş eski bir oyun alanı vardı. Burası zamanla o kadar çok pislenmişti ki çocuklar artık oynamak yerine evlerinde oturmayı tercih ediyorlardı. on bir yaşındaki Eren ve sekiz yaşındaki Zeynep bu duruma üzülüyorlardı. Bir gün Zeynep, "Eren abi, burayı temizleyip yeniden güzelleştiremez miyiz?" diye sordu. Eren, ilk başta o kadar çok çöpü görünce gözü korksa da Zeynep'in "Niyetimiz halis, Allah yardım eder" sözüyle cesaretlendi. İkisi kolları sıvadı, ellerine eldiven ve çöp torbaları alıp işe koyuldular. Saatler geçtikçe yorulduklarını hissettiler. Güneş tepelerinde parıldarken bile azimle çalıştılar. Onların bu kararlılığını gören mahalledeki bazı çocuklar da gelip onlara yardım etmeye başladı. Akşam olduğunda oyun alanı eskisinden çok daha temiz ve oynanabilir hale gelmişti. Eren ve Zeynep'in yüzlerinde yorgun ama gururlu bir gülümseme vardı. Yaptıkları bu güzel işin huzurunu kalplerinde hissettiler ve küçük bir kararlılığın büyük bir değişime yol açabileceğini anladılar.